Teşekkür ederiz Sayın Genç. Sayın Işık.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Türk Hava Kuvvetleri tarafından daha önce Güney Kore'den alınmış kırk adet K T bir eğitim uçağına ek olarak son günlerde on beş adet uçağın daha alınmak istendiği yönündeki haberler medyada yansımıştır. Bir taraftan TAİ tarafından geliştirilen yerli yapım Hürkuş isimli eğitim uçağının test uçuşları devam ederken ve Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın Türk Hava Kuvvetleri'nin bu ihtiyacını karşılayabileceği yönünde görüşler bildirmesine rağmen diğer taraftan Güney Kore'den alelacele on beş adet daha uçağın alınmak istenmesi kamuoyu tarafından anlaşılamamaktadır. Bu çelişkili durumun derhal giderilerek ek uçak ihtiyacının yerli yapım Hürkuş uçağıyla karşılanması konusu kamuoyu tarafından da talep edilmektedir. Bugüne kadar düşük operasyon yüzdesiyle çalışmış olan Güney Kore yapımı T K bir, K T bir model uçakların alınmakta ısrar edilmesi mutlaka kamuoyuna açıklanmalıdır.
Teşekkür ederiz Sayın Işık.